Geleceği inşa etmek istiyorsanız elinizdeki nesli en iyi şekilde yetiştirmek zorundasınız. O yüzden güçlü devlet olmak için eğitime ciddi yatırımların yapılması gerekli. Eğitim şehitlerimiz görevi başında sadece ve sadece vatana, memlekete faydalı bireyler yetiştirme gayesiyle çaba sarf eden terör örgütlerinin hedef noktası olan öğretmenlerimizi, şehit olan öğretmenlerimizi ben de bir kez daha rahmetle, minnetle anıyorum. Aşağı yukarı ben de eğitim öğretim süreçleri içerisinde 26. yılım. 26 yıllık süre zarfında sürekli öğrencilerimizle iç içe olarak onların Türkiye için yüklenecek misyonlarını anlatma, onlarla birlikte ortak dertleri paylaşma, geleceğe dönük ortak hedefler için projeler üretme noktasında çok çabalar sarf ettiğimi ifade etmek istiyorum. Ve bundan dolayı da mutluyum. Aslında öğretmenlik bir meslek değil, öğretmenlik bir ruh halidir. Öğretmenler işe gidiyorum demezler, okula gidiyorum derler. Neticede insan yetiştiriyoruz dedik. Dolayısıyla yaptığımız işin manevi yönü, kutsal yönü var. Ve yaptığımız bu işte kazandığımız sadece günümüzde değil, ötelere de aktarma adına aslında bizim için önemli bir kazanım. Dolayısıyla önceden sadece bilgiyi veren bir anlayışın hakim olduğu süreçten şu an bilgi kaynaklarına ulaşma, bilgi kaynaklarını yaygınlaştırma, yeni bilgilerin üretildiği merkez, yeni bilgilerin geleceğe aktarıldığı bir süreç olarak biz bu eğitim, öğretim ve öğretmen süreçlerini tanımlıyoruz. Ve bu noktada yükseköğretim kurumları içerisinde çok farklı alternatifler, çok farklı öneriler masaya yatırılmakta. Geldiğimiz nokta itibariyle baktığımızda birçok ülkenin nüfusundan daha fazla bizim öğrencimiz var. Nüfus çok önemli bir parametredir. Geleceğe dair planların uygulanması noktasında en önemli motivasyon kaynağıdır aslında. Bizim elimizdeki bu potansiyeli en iyi değerlendirme adına gerekenden daha fazla işler yapmak zorundayız. Neyi ne için yaptığınız meselesi aslında bizim davamızı, mefkuremizi ifade eder. Bizler yaptığımız işe apayrı bir mana katıyoruz. Bu yönüyle de yaptığımız işin manevi hazzını ifade edecek derecede bir skalamız da gerçekten yok. Çağın gereklerine göre hem kendimizi hem hedef kitlemizdeki öğrencilerimizi yetiştirmek ve onlara yön vermek zorundayız. Türkiye'de son yıllarda atılan atılımlar eğitim noktasında da payını almış durumda ve yeni eğitim öğretim metotları masaya yatırılmış, uygulamaya geçmiş durumda. Özellikle Sayın Milli Eğitim Bakanımızın da ifade ettiği gibi maarif öğretim metodu, öğretim yöntemleri de bu manada aslında kendini göstermekte. Sadece bilgiyi değil, bilgiyle birlikte Hikmeti de ifade eden bir sistem deniyor. Tarihine hakim olacak, kültürünü bilecek, medeniyetini bilecek, anı değerlendirecek, geleceğe yatırım yapacak süreçleri ifade eden bir öğretim metodu, öğretim yöntemi. Bununla ilgili birçok bilimsel çalışma elbette yapılacaktır. Atılan adımların zaten çıktı olarak bize dönmesi 4-5 yılımızı almakta. Dolayısıyla ilerleyen dönemlerde bunun çıktılarını daha somut bir şekilde göreceğiz. Biz gençlerimize girişimcilik ve inovasyon noktasında katkılar ve beceriler vermek zorundayız. Bu yönüyle de biz sürekli öğretim metotlarımızı, öğretim yöntemlerimizi de güncelliyoruz. Bologna sistemindeki dinamik eğitim anlayışını aslında günümüzde de en iyi şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz. Bunun sonucu olarak da aslında kalite süreçlerinde önemli bir yere gelmiş bulunuyoruz. Son bir aylık sürecimiz içerisinde kurumsal akreditasyon programımızı da başarılı bir şekilde tamamlamak istiyoruz. 2007 yılında kurulan üniversitemizin aşağı yukarı 17. yılında inşallah kurumsal akreditasyon programından da sertifikalarımızı, belgelerimizi alarak eğitimimizi ve kalitesini tescillemiş olacağız. Yaptığınız işin bir belgesinin olması lazım. Demin ifade edilen meseleleri sadece soyut, kavramsal boyutta ifade etmek yerine bunun uygulamadaki somut şeklini de ortaya çıkartmak gerekiyor. İşte bunun da en güzel örneği bizim süreçlerimizin belgelenmesi. 10 tane programımızın akreditasyon edilme süreci de yoğun bir şekilde devam etmekte. İnanıyorum ki Şubat'ın sonu itibarıyla 10 programımız da akredite edilmiş olacak. Kılavuzlarımızda Türkiye Yeterlilik Çerçevesi logosu alan bölümlerimiz olacak. Ve ilerleyen süreçlerde 64 programımızın en az yarısını kısa vadede 2 yıl içerisinde akredite etmek için çalıştığımızı söylemek istiyorum. YÖK Başkanımızla bir görüşme gerçekleştirdik. Üniversitemizin mevcut durumunu, projelerini, altyapısını, akreditasyon süreçlerini, ihtisaslaşma ve bölgesel kalkınma alanlarındaki gayretlerimizi ve projelerimizi kendilerine ilettik. Kıymetli hocamız da takdirle karşıladı. Üniversitemizi çok iyi bilen bir üst yönetici olarak da sizlere başarılı dileklerini ve teşekkürlerini iletmemi istedi. Özellikle başkanımızın ifade etmek istediği husus şu: yükseköğretim kurumları içerisinde bazı yapılanmaların önemine dikkat çekti. Dijitalleşme de bunlardan biri aslında. O yüzden dijitalleşme ile ilgili önemli adımlar attık. Bilgi yönetim sistemimizin bir kısmını değiştirdik, bir kısmını da şu an değiştirme süreci içerisindeyiz. Önümüzdeki süreçte de yapay zeka destekli eğitim, öğretim süreçlerini de sisteme dahil etmiş olacağız. Ve inanıyorum ki birçok akademisyenimiz ve hocamız artık yapay zeka ile alanlarıyla ilgili özgün çıktılar, özgün eserler ortaya koyacaktır. Yine aynı şekilde üniversitemizin farklı yerlerinde yapay zeka ile ilgili komisyonlarımızı kuracağımızı da daha önce ifade etmiştik. Bu süreci en iyi şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz. Bunun yanında özellikle Fen, sağlık alanında da laboratuvar altyapımızın güçlenmesi için de çeşitli proje önerilerimizi ortaya koymuştuk. Ve özellikle Merkezi Araştırma Laboratuvarı da her alanda donanım, ekipman ve teçhizat konusunda da güçlendirerek birçok analizin yapıldığı merkez haline getirmiş bulunuyoruz. Birçok kurumsallaşmış üniversitelerin analizini şu an Çankırı Karatekin Üniversitesi'nde yapmaktan da büyük bir mutluluk duymaktayız. Önümüzdeki süreçte kristal yapı tayinle ilgili XRD cihazımızı da aldığımızda Merkezi Araştırma Laboratuvarımız apayrı bir boyuta dönüşmüş olacak. Sadece fen ve sağlık alanındaki yatırımlarımızı öncellemiyor, diğer alandaki sosyal ve beşeri ilimlerdeki yatırımlarımızı da güçlendirmeye çalışıyoruz. BAP projelerini destekleme oranımız ve destekleme miktarları bakımından da Türkiye'de çok iyi bir yerde olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Psikoloji araştırma laboratuvarımızı faaliyete geçirdik. Şu an onlarla ilgili BAP projeler ve diğer projeler devam etmekte. Ve yakın zamanda haloterapi ve rehabilitasyon araştırma ve uygulama merkezini de açmış bulunacağız. Hem birçok bilimsel araştırmanın devam edebileceği, aynı zamanda Çankırı'nın potansiyelinin en iyi şekilde değerlendirileceği, turizm potansiyeline ciddi manada katkıların yapılacağı bir alan olması hasebiyle de önemli. İhtisaslaşma ve devamındaki bölgesel kalkınma projelerimiz de 2025 yılında gelen ödeneklerle apayrı bir boyuta bürünecek. Tüm hocalarımızla birlikte biz de gece gündüz koşturmaya, onlarla birlikte yol almaya, onlarla birlikte sıkıntı çekmeye, onlarla birlikte hal ehli olmaya da özellikle çaba sarf ettiğimizi ifade etmek istiyorum. Akademi için en önemli olan husus özgünlük, özgür ortam, destek, motivasyon. Bu konularda da üst yönetim olarak her gün çalıştığımızı, hocalarımızı istişare ettiğimizi ve bu noktada da sizden gelen talepleri de özellikle karşılamak için büyük bir irade koyduğumuzu da söylemek istiyorum. Özellikle akademik personellerimizin özlük hakları konusunda atmış olduğumuz adımlar devam edecektir. Birçok kadro bekleyen akademisyenimizin inşallah kadrolarını YÖK'ten almış olduğumuz izinlerle de bu yılın sonunda ortaya çıkartmış olacağız. Onların kadrolarını vermiş olacağız. Atama yükseltme kriterlerimiz her yerde konuşuluyor. Bu niteliği de ifade ettiğimizin en önemli göstergesi. Yine önümüzdeki yıllarda üniversitemize apayrı bir kazanım olarak gelecek. Uluslararası derecelendirme şirketlerinin sıralamalarında her geçen gün adım adım yükseliyoruz. Bu yükselme kolay bir yükselme değil aslında. Mevcut durumunun muhafaza edildiği bir zamanda başarı ölçütleri buna odaklanmışken herkesin yarıştığı bir ortamda üniversitemizin gerçekten yukarılara doğru çıkması da apayrı takdir edilecek bir yönü. Bunların hepsi hep birlikte olan, sizlerle birlikte olan Ve vatana, memlekete faydalı olmayı derdiyle dertlenen insanlarla olan bir süreç. Bu noktada bizlerle beraber hareket ettiğiniz için, koşturduğunuz için ve bazı konularda bizleri geçtiğiniz için de hepinize teşekkür ediyorum. Sıkıntılarımızı beraber halledeceğiz. Külfetlerimizi ortak paylaşacağız. Erdemin yaygınlaştırılması, güzelliklerin katılması, daha paylaşıcı bir dünya süreci için hep birlikte çabalar sarf edeceğiz.